Merhaba arkadaşlar, elli birinci İstanbul Müzik Festivali kapsamında bugün iki değerli konuğum var. İlki Aydın Dorsay, kendisi Borusan Müziğin müdürü ve Nilay Sancar, kendisi Borusan Kuartet'in en önemli elemanlarından biri.
Evet.
Zaten dört kişiler. <laughs> Evet Aydın Bey, geçen yıl da bir araya gelmiştik. Bu yıl neler yapıyorsunuz?
Bu yıl gene biz Borusan Holding olarak İstanbul Müzik Festivali'nin ana sponsoruyuz. Biz de Borusan Sanat olarak beş Haziran'daki quartet konserinin yüksek katkıda bulunan kurumuyuz. Aynı zamanda gene üç Haziran'da Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası olarak A K M, yani Atatürk Kültür Merkezi'nde bir konser yapacağız. Onda da holding gösteri sponsoru aynı zamanda. üç Haziran'daki konserden biraz bahsedeyim. Orada şef ve soprano Barbara Hannigan bizim orkestramızı yönetecek.
Genç biri galiba o, değil mi?
ellilerine yakın.
Genç sayılıyor.
Genç sayılıyor. Çok başarılı, önemli şeflerden ve sopranolardan biri. Aynı zamanda bizim için de ilk defa hem yönetip hem şarkı söyleyecek konserde. Hatta videolara baktık ki şarkıyı söylerken seyirciye dönüp arkası dönük olaraktan orkestrayı yönetiyor. <laughs> Vallahi biz uzun süredir kendisiyle çalışmayı için fırsat kolluyorduk. Bu sene festivalde geliyor. Güzel de bir konser olacak. beş Haziran'da da Borusan Quartet Fransız trompet sanatçısı Lucien Varry ile bir konser yapacak Süreyya Operası'nda.
Ha, trompet ilginç.
Evet, bu sene hatta biz kendi sezonumuzda da iki tane trompet solisti ağırlamıştık. Bu da üçüncüsü olacak. Zaten
Yani daha caz bir şey mi demek bu, yoksa değil mi?
yok, esas da eserlerin aranjmanları var. İşte Piazzolla'lar, Dvorak'lar ve konçerto da var ki zaten Nilay birazdan bahseder.
Hmm.
Bifo'yla da üç Haziran'da Haydn, Ives, Schoenberg ve Gershwin eserleri çalacağız. Vallahi biz çok heyecanlıyız, bekliyoruz da güzel de konser olacak.
Peki Nilay Hanım, quartet ne demek?
Ne demek?
<laughs>
Aile demek. Aslında öyle yani hani bakarsanız dört kişi, dört farklı karakter, dört farklı his, dört farklı bakış açısı bir araya geliyor müzik yapacağız diye. Ve işte o noktada zaten egolardan sıyrılıp hani egoları portmantoya asıp içeri giriyoruz ve işe koyuluyoruz.
Bir film vardı, Late Quartet'ti galiba, değil mi?
Ee, Evet, evet, Late Quartet, evet.
Film. Çok iyiydi.
Aynen orada gel, aslında birebir görüyorsunuz yansımalarını. Çok zor bir süreç. Yani kendi benliğini kaybetmeden diğerleriyle uyum içinde bir amaç uğruna birlikte uğraşmak, bir hedefe yönelmek.
Peki şey nasıl oluyor? Mesela Borusan mı kurdu bu kuarteti?
Hı hı. Evet.
Nasıl oluyor?
Evet.
Siz kimin aklına geldi bu?
Şöyle Gürer Aykal, yani bizim kurucu şefimiz, o onursal şefimiz iki bin beş yılında kuarteti kuruyor.
Evet.
O dönemki grup şeflerinden kuruyor. Esen, Olgu, Çağ Erçağ ve Öykü vardı Viola'da. Daha sonrasında Eftal geldi Öykü'nün yerine Viola'ya. iki bin yirmide de Nilay aramıza katıldı. Zaten kendisi orkestramızda da çalıyor.
Şimdi aramıza katıldı olunca bir takım insanlar da çıkıyor herhalde ki
Çıkıyor, evet.
Tabii
hala quartet
Evet.
değişiklik oluyor.
olmayı.
Yani sonuçta kuartetin yani üyeleri değişebilir ama sonuçta hani
Sürdürülebilirlik bu noktada zaten çok büyük önem taşıyor. Zaten Gürer Hoca'nın da çıkış noktası bu. Yani Türkiye'deki çok sesli müzik tarihine baktığımızda evet çok güzel oda müziği çalışmaları var. Çok güzel bir araya gelişler var. Fakat bunlar hep sürdürülememiş. Süreklilik arz etmemiş, edememiş bir, bir takım faktörler yüzünden. Bazen insanlar anlaşamamış. Çoğunlukla da gerekli destek bulunamamış. Çünkü bu işin sürekliliği tamamen dışarıdan gördüğünüz desteğe de bağlı. Dolayısıyla bu konudaki bu boşluğu fark edip yüzü ileriye dönük, belki de nesillerden nesile inşallah hepimizin hedefi bu, aktarılacak bir isim yaratmak.
İnşallah.
Yani burada kişiler gelir gider ama Borusan Quartet yaşar. Bizim en büyük hedefimiz bu.
Peki nasıl oluyor? Mesela hep dördünüz mü takılıyorsunuz hayatta da?
Yok, hayır, tabii ki, tabii ki öyle bir şey yok. Yani hem çok iyi arkadaş olalım hem de çok güzel müzik yapalım. Hatta bu tam tersine.
Yok, şaka bir yana, mesela ne, ne kadar prova yapmanız gerekiyor?
Evet, evet. Çok. Yani haftanın beş gününü birlikte geçiriyoruz. O, o kesin.
Aslında aile oluyorsunuz yani.
Tabii tabii evet ama yani hani iş dışında hani çıkalım oraya gidelim gezelim falan, hani böyle bunlar zaten vakit de kalmıyor. Herkesin ayrı kendi hayatları da var. Ama oldukça yoğun bir çalışma tempomuz var. Konser olsa da olmasa da burada yapıyoruz.
Provaları nerede yapıyorsunuz? Burada.
Burası bizim mekanımız ağırlıklı olarak müsait olduğu sürece. İkinci evimiz hatta öyle diyoruz <laughs> artık yani.
Çünkü bir evde yapmak mümkün değil herhalde.
Mümkün değil, evet gerçekten değil. E, bireysel çalışmaları bile <laughs> İstanbul şartlarında bireysel çalışmaları bile evde yapmak bu kadar zorken dört kişinin bir araya gelmesi hakikaten çok imkansız bir şey.
Yani ev, ev, diğer oturanların diğer...
Çoğunlukla sabah erken saatlerde başlıyoruz. Hani hem günü tüketmemek adına hem en zinde ve en aktif olduğumuz saatler olduğu için on on buçuk gibi başlıyoruz provalara. Artık ne kadar giderse iki, üç, dört, bazen beşte çıktığımız zamanları da biliyorum.
Ha.
İki provayı üst üste yapıp. Sonuçta süreç çok keyifli bir şey. Yani bu işte bizim için sahnede olmak tabii çok güzel ama sürecin birlikte uyum içinde geçmesi en önemli kısım. O nokta o demokrasiyi birlikte yaşamak, birlikte karar vermek, çoğunluğa göre karar vermek bir eserin üzerinde.
Aydın Bey size karışmıyor mu?
<laughs>
<laughs> Bazen zaman zaman karışıyorum.
Onun da karıştığı kısımlar tabii ki başka.
Müdür, müdür geldi diye şey yapıyor.
Ama müziğin oluşumunda biz dördümüz baş başayız ve tek bir nefes, bir tek bir organizmaya dönüşüyoruz.
Hı.
Birlikte ne kadar çok vakit geçirirsek, ne kadar çok prova yaparsak, ne kadar detaya inersek o kadar birlikte nefes almaya başlıyoruz.
Hangi enstrümanlar var kuartette?
Birinci keman, ikinci keman olarak iki tane keman, viola ve violonsel var. Aslında baktığınızda orkestranın da bazını oluşturan yaylı grubu bu.
Kontrbas olmuyor değil mi kuartet?
Kontrbas yaylı kuartette bu şekilde olmuyor ama tabii kontrbaslı eserler de var. Oda müziği eserleri, çeşitli enstrümanların girip çıktığı, solist olarak yer aldığı eserler de var. Ee,
Peki şimdi dışarıdan ve cahil biri olarak soruyorum.
estağfurullah.
Yönetici yok, kondüktör yok. Kim yönetiyor orayı? Bir içinizden biri mi kondüktör oluyor?
Yani şöyle, hepimizin fikirlerini yönetiyor. Zaten o yüzden süreç çok zor. Yoksa herkes partisini çalıştı geldi hadi çalalım, ortaya çıkan şey öyle olmuyor.
Yok, çalma esnasında.
Çalma esnasında tabii birinci kemancıya ait bu iş çoğunlukla.
Yani siz.
Ben değil, ben ikinci kemancıyım.
Ha, öyle mi? Pardon.
<laughs> Ben ikinci kemancıyım. Çoğunlukla Esen Kıvrak birinci kemancımız, ona ait bu iş.
Hı hı.
Ama bazen eserin yapısı gereği şöyle şeyler olabiliyor. Mesela bir yerdeki girişi cello'nun vermesi gerekebiliyor. Ya da bir noktada ben viola ile birlikte çalıyorsam Esen'e değil violanın yönetimine giriyorum. Yani sürekli değişken bir akış var aslında.
Hı hı.
Ama kararları birlikte alıyoruz. Birlikte düşünüyoruz üzerinde. Bazen öyle anlar geliyor ki mesela siyah olduğunu bildiğiniz bir şeye üç kişi beyaz diyor diye siz de beyaz demek zorunda kalıyorsunuz.
O olur evet.
Evet, böyle bir durum.
Türkiye'de özellikle çok oluyor.
Yok ama bu zaten <laughs> kuartetin temelinde, oluşumunda bu var zaten.
<laughs>
Bir yandan da bence sosyolojik olarak da önemli bir yerde duruyoruz bu anlamda.
Baktığınız zaman hani toplumun en çekirdek aile gibi aslında işte tam demin de öyle dedim ya.
Evet. Peki mesela büyük bir orkestrada hata yapsam da, şimdi kaç kemancı var büyük orkestrada mesela?
on dört tane birinci keman var ya bizde.
on dört tane var. Şimdi şunu düşünebilirim ben, yine dışarıdan ve cahil soruyorum. Ben hata yapsam da hani onlar yapmaz derim ama dört daha stresli değil mi?
Daha stresli ama orkestrada da öyle görüldüğü gibi değil tabii ki olay. Mesela işte Gürer hocamız gibi bir şef varsa eğer başınızda <laughs> oradan yedinci rahlenin içindeki kişinin yavrum sen e, si bemolü tiz çaldın deyip yakalar yani. Hani <laughs> burada orkestracının da işi çok zor. Yani hafife almamak gerekiyor. İşini ciddiye alan herkes için işi zor bir şekilde. Ama evet bizde çok daha açık bir şey var. Gerçekten hani partinizi kusursuz çalıyor olmak zorundasınız ve kusursuz bir uyum niyeti içinde olmak zorundasınız.
Niyeti.
Zaten niyet, ha, <laughs> quartet eşittir niyet. Ben böyle görüyorum. Yani niyet ettim quartet çalmaya <laughs> diye bir durum oluyor yani.
Mesela kuartete bir tane eklenip quintet oluyor mu? Öyle bir şey var mı? Ha, oluyor mu?
Oluyor tabii tabii. Yakın zamanda yaptık hatta Camille Thoma ile Aralık ayında dünyaca ünlü cellist Camille Thoma ile artı bir cello daha diyelim quartet. Artı bir cello için güzel bir quintet çaldık Schubert'in.
Peki siz baktım C V'nize sekiz yaşında kemana başlamışsınız.
Evet.
Bu biz sekiz yaşında kum havuzunda falan <laughs> oynuyorduk. Kaydıraktan kaymaya korkuyorduk.
Evet.
Nasıl oluyor sekiz yaşında?
Evet. Yani öyle oluyor, öyle olmak zorunda. Özellikle keman, yaylı sazlarda özellikle ya da
Yani anlayarak mı oluyor? Hani ben başlayacağım diye mi oluyor yoksa aileniz mi?
çok güzel. Benim kendi hikayem üzerinden ilerleyeyim. Ben hani bir okulda işte klasik vardır ya, flüt kursu bilmem ne falan, oraya giderken işte öğretmen keşfediyor, bu çocuğun yeteneği var diyor. İşte tesadüf eseri görüyorlar ki Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı yarı zamanlı başlatıyor. Tesadüf eseri hadi bir deneyelim sınavı deyip götürüyorlar falan filan, böyle bir başlıyor orada, bir kemana seçiliyorum. Hani bunlar tamamen tesadüf eseri oluyor. İki sene yarı zamanlı eğitim gördükten sonra da artık bir karar verme aşamasına geldiğimde evet bana sordular istiyor musun diye. O zaman on yaşındaydım. İstiyorum dedim çünkü başladığım bir şey vardı. Zevk alıyordum yapmaktan ama aslında beni neyin beklediğini çok bildiğimi sanmıyorum açıkça <laughs> söyleyeyim yani.
Biz de bilmiyorduk neyin beklediğini.
Ee, evet. <laughs> Ee, ama iyi ki de evet demişim. Bu noktada birazcık zaten eğitim sistemini sorgulamak belki Avrupa'ya dönük olarak e, farklı şeyler üzerinde erken başlamak gerekiyor ama kararı bu kadar erken vermek doğru mu bilmiyorum.
Ama klasik müzikte galiba hep erken başlanıyor. Yani hiç şey yok. otuz iki yaşında başlamış birisi. Aydın Bey, siz sadece klasik müzik mi dinliyorsunuz?
Evet.
Bunu geçen yılda sormuş olabilirim ama emin değilim.
Evet, sormuştunuz. Yok, sadece <laughs> klasik müzik dinlemiyorum. Diğer müzikleri de dinliyorum. Hatta zaten görevim gereği bu içinde olduğumuz müzik evinin programlamasına da uğraştığım için klasik müzik dışındaki işte caz, dünya müziği, çağdaş müzik, doğaçlama gibi tarzları da dinliyorum. Ama geçen sene de söylemiştim. Yani her daim klasik müzik dinlemiyorum.
Bu provalara siz de katılıyor musunuz mesela bazen?
Arada uğruyorum ama yoksa hani sonuçta kendileri çalışıyor tabii. Benim orada bir etkim ya da şeyim yok, durumum yok ama arada gelip konuşuruz.
İster istemez duyuyorlar ama tabii çünkü biz yani bu mekanda çalıştığımız için mutlaka <laughs> kulak misafiri oluyorsunuzdur.
Tabii. Aynen. Ya genelde biz programlama sırasında dahil oluyoruz işe. Onlar yani arkadaşlarla buluştuğumuzda programı yapıyoruz beraber. Ondan sonra onlar çalışıp konserleri veriyorlar.
Sizin bu seneki konseriniz hangi tarihteydi?
beş, beş Haziran'da Lucien Renover ile heyecanla bekliyoruz.
beş Haziran. Değil mi? Trompet.
Trompet, evet.
Daha onunla hiç prova yapmadınız.
Daha yapmadık, evet. Böyle durumlarda zaten bu süreç bize en çok sıkıştıran süreç oluyor. Çünkü dünya ünlü solistler bunlar. Programları çok yoğun ve çoğunlukla konser gününden bir ya da iki gün önce gelebiliyorlar, bize katılabiliyorlar.
Ama siz notayı önce.
Biz tabii ki öncesinde hazırlanmış, çalışmış oluyoruz ama hani solistle birlikte şekillenecek olan kısım son iki günde gerçekten inanılmaz bir beyin ve beden fırtınasıyla gerçekleşiyor. Zor bir süreç bekliyor bizi.
O zaman o da gelip günde sekiz saat belki çalışıyor, öyle mi?
Tabii tabii birlikte, yani burada çift prova yapıyoruz çoğunlukla solistlerimizle.
Hı hı. Evet.
Yani iki bütün günü burada geç.
Peki şey olduğu oluyor mu hiç? Olmuyor, olmuyor falan oldu mu?
<laughs> Yok, hayır.
<laughs> İlla oluyor ya.
O illa oluyor.
Ne güzel.
Bir de şu an tabii teknoloji çok güzel bir şey. Yani günümüz müzisyenleri için çok büyük bir avantaj gerçekten dijital dünya. İzliyorsunuz önden, bakıyorsunuz, tarzını anlıyorsunuz. Daha önce çaldıysa o eseri, fikirleri hakkında ufak doneler alıyorsunuz falan. O yüzden avantajlıyız artık. <laughs>
Aydın Bey, siz yıllık program yaparken ya da bu festival için bir tema belirliyor musunuz?
Hı hı. Yani şimdi şöyle, bizim kendi programlarımız için evet genelde artistik direktörle beraber tema belirliyoruz ya da genel bir planlama yaparken de işte kaç tane solist, hangi saz olacak onlara bakıyoruz. Aynı zamanda zaten dünyada temalar var. Yani işte bunlar bazen bestecilerin ölüm yıl dönümü ya da doğum yıl dönümü. Onun dışında atıyorum dünyayı etkileyen olaylar varsa ondan dolayı da bir tema olabiliyor. Festival temasını festival direktörü veya festival ekibi yapıyor. Ama bizler sponsor olduğumuz için de bizde de tabii sonuçta bilgilendirme yapıyorlar. Bazen fikir de veririz.
Mesela bu yıl bir tema var mı bu konser için?
Bu yıl yani şey festivalin Kadın ve Cumhuriyet teması ama biz Borusan Sanat Holding olarak da bizim ilk notadan beri destekçisi olduğumuz için festivalin İstanbul Klasiği diye bir temayla geliyoruz. Orada da işte İstanbul Klasiği deyince kediler, tramvay, vapur gibi temaları kullanaraktan bir reklam kampanyası da yapıyoruz.
Ha.
Sonuçta programlamayı da yaparken festival içinde olsa festival direktörüyle beraber buna karar veriyoruz. Tabii quartet tarafında quartet söylüyor eserlerini, solist de iletiyor. Sonra orada bir ortak noktada buluşuluyor. Zaten işte sizin kuartetin konserinde de trompet için aranjmanlar çalınacak. Çünkü normalde oda müziğinde trompet çok yok.
Evet.
O yüzden hep aranjman yapılıyor.
Bir konçerto çalacağız mesela Neruda. Yani bu aslında orkestra için yazılmış ama onu dört kişiye uyarlayacak bir.
Onun uyarlamasını kim yapıyor?
Evet. Yani genelde ya besteci yapar ya da aranjörler vardır.
İşte büyük ihtimalle şu an Lucien'in çalıştığı aranjörü yapıyor.
Yani o yapıldı, size geldi herhalde.
Bize yollayacak. Konçertoya henüz <laughs> ulaşmadım ben ama sanıyorum yukarıda yolda.
Yolda.
Geliyor.
<laughs> Yolda.
<laughs> Evet.
Ya evet, notalar bazen tabii.
Haziran'a kadar.
İşte birkaç güne gelir.
<laughs>
Yani gümrükteydi en son. Oradan gelecek işte. <laughs>
<laughs> Bu konserler nerede oluyor tekrarlarsak?
Tabii üç Haziran'da Bifo'yla ve Barbara Hannigan'la Atatürk Kültür Merkezi Türk Telekom Opera sahnesinde olacağız. beş Haziran'da da kuartetle beraber Süreyya Operası Kadıköy'de olacağız.
Çok güzel mekan.
Evet. Hatta zaten biz sezonluk konserlerimizi de kuartetle orada
Evet.
Hı hı.
yapıyoruz. Aynı zamanda quartet konserini Caddebostan sahilde işte dev ekran kurulacak ve canlı olarak e, yayınlayacağız.
Ha, Ha.
Bunu geçen sene de yaptık. Böylece hem daha fazla insana ulaşabiliyoruz hem de insanlar da hani sahil ortamında güzel bir konser izleyecekler. Zaten bu holdingin de önem verdiği konulardan biri.
Evet.
Yani daha fazla insana ulaşmak.
Siz bütün konser, yani kendi yaptığınız konserlerin hepsine gidiyorsunuzdur herhalde.
E tabii gözükmem lazım. <laughs>
Kitle nasıl? Yani nasıl bir profil var?
Türkiye'nin genelinde izle-, klasik müziğe olan kitle altmış ve üzeri normalde ama artık gençler de, özellikle müzik öğrencileri daha genç kesim de geliyor.
Hı hı.
Zaten programlamayı yaparken de genelde biz gençlere de ulaşabilmek için ona göre de bazı numaralar yapıyoruz. He, yani bu hem bazen eserlerde olsun, daha çağdaş eserler olabiliyor.
Ne gibi?
Bazen açıkçası öğrenci bileti, işte genç kart gibi bizim bir abonmanlıklarımız da var. Böylece hani insanlara imkan sunmaya çalışıyoruz. Çünkü genelde hep pahalı zannedilir. Yani dünyada öyle bir algı vardır. Klasik müziği izlemek pahalıdır diye ama esasında değil. Tabii ki şartlar ülkede çok değişebiliyor ama biz olabildiğince fiyatlarımızı makul tutuyoruz ki insanlar daha çok gelsin ve izlesinler diye.
Siz konserlerde nasıl bir kitle görüyorsunuz?
Evet, değişen bir kitle var. Yani Aydın'ın da dediği gibi bir eski bir kitlemiz olmakla birlikte gençlerin de artık yavaş yavaş ilgisini çektiğini düşünüyorum konserlerin. Özellikle bu pandemi sonrası dönemde kültürel hayata daha fazla entegre olma çabası var gençlerde de. Bu anlamda bizim üniversite konserlerimizin, okul konserlerimizin çok faydası oluyor.
Pardon.
Biz quartet olarak bunlara çok önem veriyoruz. Ve orada çoğunlukla o tarz yerlerde de açıklamalı konserler, daha etkileşimli konserler yapmaya çalışıyoruz.
Ne güzel.
Sonrasında da görüyoruz ki mesela X bir üniversitede bizi dinlemiş olan biri Süreyya'da da konserimize gelmiş. Yani bunlara da tanık olmak çok güzel oluyor bizim için.
Ha.
Seyirciler kazanmaya çalışıyoruz.
Okullara da bir destek var galiba. Yani müzik öğrencilerine de bir indirim var galiba.
Evet, şöyle biz genelde Borusan Sanat olarak müzik öğrencilerine eğer konserde yerimiz varsa ücretsiz yer veriyoruz.
Evet, bir burs.
Ama zaten bir yandan da kendileri zaten takip ediyor oluyor. Çünkü işleri de aynı zamanda müzik. Biz olabildiğince tabii bütün herkese, öğren-, normal öğrencilere de indirimli bilet sağlıyoruz.
Pandemi etkilemişti. Şimdi herhalde artık toparlanıyor.
Yani yavaş yavaş, yani yavaş yavaş değil tabii. <laughs> iki bin yirmi bir yirmi ikide başladık tekrar seyircili konserlere. Tam bu sene de yeniden kalabalık salonlara çalmaya başlamıştık ki ne yazık ki işte Şubat'taki depremden dolayı biraz daha gene yavaşladı.
Depremde.
Ama tabii ki ilgi var. Yani pandemiden sonra artan bir ilgi var. Yani bir yandan biz tabii kendi konserlerimizi hem radyomuz Borusan Klasik'ten canlı yayınlıyoruz. Hem de bizim bir dijital platformumuz var, borusan sanat nokta t v. Orada da quartet ve Bifo konserlerini daha sonrasında belli sürelerde ücretsiz olarak yayınlıyoruz. Böylece daha fazla.
Belli süreler derken
Yani genel teliflerden dolayı Bifo konserlerimizi bir hafta yayında tutuyoruz. Kuarteti ve müzik evinden çekimlerimizi de iki hafta.
o bir hafta boyunca kaydedip sonra istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz.
Tabii. <laughs>
<laughs> Klasik müzik dünyasında bu teknolojinin girişiyle belki yapay zeka atıyorum.
Hı hı.
Bir şeyler değişiyor mu?
Çağdaş müzik kısmında evet, tabii ki.
Ama klasikte biz hiç diyorsun.
Yok, tabii klasikte de şöyle bir şey var. Hayır, olur mu hiç?
<laughs>
Klasikte de şöyle çok önemli bir durum var aslında. Diyelim ki Mozart'ın bir eserini alıp işte D J orada hani bir şeyler yapıp üstüne falan. Bunların aslında genç kitlelere ulaşmaktaki önemi büyük.
Evet, festivalde de öyle bir
Evet.
Ama asla Mozart'ın kendisini yok edemez ve üstüne <laughs> çıkamaz.
program var. Aman efendim, yok etmek istemiyoruz dedim.
O ayrı bir konu ama bunlar evet tabii ki çok önemli. Hani dijitalleşmeyle birlikte bu şekilde bir entegrasyon bence çok seyirci kazanmak açısından da çok önem taşıyor.
Çok ilginç bir alan ama ya. Yani yüzlerce yıldır aslında aynı enstrümanlar. Hala bu kadar ilgi görmesi aslında mucize gibi bir şey.
Evet, evet, evet.
Değil mi?
İşte öyle bir yazmışlar ki hani ölümsüz olmuş her şey yani sonsuza kadar devam edecek.
Yani hala mesela okullara gidiyorsanız öğrencilerde de aynı ilgi var mı?
Var tabii ki var, tabii ki, tabii ki.
Yani ülkemizde yeterince kemancı var, yeterince solist var, öyle mi?
Yani, yani
Ya da gereğinden fazla mı var? Hani
işte tabii yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan, çok kemancı olursa e, çok orkestra var mı falan, hani çalışacak alan var mı falan.
evet. Ya Borusan bu konuda büyük bir açığı kapatıyor ama başka kaç tane, sizin gibi kaç tane var?
Bu sefer onların hepsini tabii ki hepsini yurt dışına kaçırıyoruz bu sebeple olmuş
Evet.
Evet.
çocuklarımızın, gençlerimizin. Yani hani dolayısıyla kurumların, sadece devletin değil, özel kurumların da bu anlamda desteğine Borusan gibi çok ihtiyaç var hali hazırda.
Böyle başka sponsor olanlar da var mı?
Şey var, e, Türkiye'de e, Bilkent var. Eskiden Akbank Oda Orkestrası vardı, kapandı. E, İzmir'de Olten Filarmoni var, Gedik Filarmoni var. Bunlar hep özel destekli ama tabii yandan da Devlet Senfoni Orkestraları ve Opera Bale Orkestraları var. Demin de evet çok müzisyenimiz var ama ne yazık ki orkestralar yeterli olmadığı için sayı olarak çoğunluğu yurt dışına gidiyor. Çünkü yurt dışında çok başarılı müzisyenler var.
Evet.
Hem solist olarak hem orkestracı olarak ya da oda müziğinde. Zaten bu işi yani bir şekilde açılmanız gerekiyor ki kendinizi geliştirebilmek ve zaten bir yandan da tanıtabilmek adına Türkiye'yi.
Peki siz yurt dışında da konsere çıkıyorsunuzdur.
Tabii kuartetin özellikle.
Farklı mı Türkiye'den? Yani ses sistemi olsun, seyirci olsun, salon olsun.
Yani tabii salonlar çok çok, yani hiç kötü bir salona denk gelmedik herhalde, <laughs> bilmiyorum yani.
Yok.
Çok daha tabii ki oturmuş her şey, öyle diyeyim yani. Yani burada tabii ki çok güzel salonlarımız var hali hazırda ama yeterli değil. Konser salonu yani en büyük sıkıntılarımızdan biri bu ülkedeki.
Evet.
Hele İstanbul'da bile diyorsunuz.
Hele İstanbul'da, hele İstanbul'da.
Evet.
Yani çünkü fazla bir kitle var aslında ama salon yok.
Yani
Festivalin temasında kadın da var. Siz de fırsat eşitliği sağlamak için bir şey yapıyormuşsunuz. Ne yapıyorsunuz?
evet. <laughs> Ne yapıyoruz? Yani şimdi şöyle, dünyada da bu yapılan bir yöntem, odisyon yani sınav yöntemi. Bir perde var. Perdenin bir tarafında jüri var. Öbür tarafta da müzisyenler var. Genelde şöyle yapıyoruz. Kendilerine bir rumuz numara veriliyor. Hiç konuşma olmuyor. Böylece gelen kişinin erkek kadın olduğu anlaşılmasın diye.
Ha, ne güzel.
Sonuçta jüri sadece müziği dinleyerekten bir puanlama yapıyor. Sonuçta da en sonunda perde iniyor. İşte kazananları görüyoruz.
Çok ilginç ama bir istatistik var mı elinizde? Yani kadınlar daha çok değilse bu bir işe yaramıyor demek.
Ee, şöyle, e, bizim kendi orkestramızda bizim yüzde elli elli. Yani biz dünyadaki nadir orkestralardanız. Çünkü Viyana Filarmoni, Berlin Filarmoni, işte yüz yılı aşkın orkestra. Bunlar son on senedir kadın üye almaya başladılar. E bir de yaş ortalamaları da yüksekti. İşte biz Borusan'da mesela bizim ortalamamız otuz beş. O da genç bir orkestra. Türkiye'de çok kadın müzisyen de var ve fırsat verildikçe de zaten orkestralar, kuartetlerde ya da solist olarak da sahnelerde görebiliyoruz.
Peki bir genç diyelim ki sekiz yaşında kemancı olmasını önerir misiniz?
Hı hı. Öneririm tabii, eğer içinde bu ateş varsa neden <laughs> o neden olmasın?
Bir öneriniz var mı? Yani şunu yapsın, bunu yapsın, şunu dinlesin, buraya gitsin.
Genç için değil ama ailelere tabii ki önerim olabilir. Çok zor bir yol, çok uzun bir yol. Çok destek gerekiyor. Hem maddi hem manevi. Çok sağlam durması gerekiyor ailelerin. Onu çok iyi anlamaları gerekiyor. E, takip etmeleri gerekiyor.
Neden maddi olarak bir keman almak yeterli değil mi?
İşte o kemanı almak bile çok zor artık.
<laughs> Canım Stradivarius
<laughs> Ne yazık ki. <laughs> Yok ama yani şöyle bir şey, gelişimle birlikte ihtiyaçlar da şekilleniyor. Yani baştan bir Çin kemanıyla başlayabiliyor çocuk ama üç beş sene sonra evet, eurolar konuşmaya başlıyor, eurolar, dolarlar. Dolayısıyla sürekli bir destek ve şey gerekiyor. Sanatçı yetiştirmek kolay bir şey değil. Sanatçı yetiştiren bir evde ona göre şekillenen bir hayat olması gerekiyor. Ona göre her şeyin kurgulanması gerekiyor. Yani ailelerde de çok büyük bir fedakarlık gerekiyor bu anlamda. Gençler için de tabii ki çok zor, çok nasıl diyeyim, taşlı
Şu an
Uzun bir yol değil mi?
bir yol.
vazgeç, şu an vazgeçtiler.
Yok ama ama çok keyifli bir yol. Hayır, yani işte öyle bir dengeye geliyor ki zaten her şey e, kanınıza girdikten sonra artık bırakamıyorsunuz.
Çoğu şey gibi, çoğu zararlı şey gibi.
Evet, çoğu şey gibi, <laughs> çoğu zararlı şey gibi değil tabii.
Sizin bu işlere merak saran gençlere bir faydanız var mı Aydın Bey?
Ee, evet <laughs> var. Yani elimizden geldiğince tabii ki de Borusan Kocabıyık Vakfı olarak biz eğitim müzik bursu veriyoruz. Müzik bursunda da üniversite sonrası programlar için, işte yüksek lisans ve doktora için Türk müzisyenlere yurt dışında belli okullara burs sağlıyoruz. Ortalama yılda yedi tane yeni bursiyerimiz oluyor. Şu ana kadar da kırk küsur tane müzisyene e, yurt dışında eğitimlerine destek olduk.
Aa, ne güzel. Harika.
Bu üyeler sonrasında gelip bizim orkestramızda da çalıyorlar. Böyle bir barter gibi oluyor.
Bilabeder mi çalıyorlar? <laughs>
Yok tabii ki bir hak, haklarını alıyorlar yani bir şey değil ama tabii ki yurt dışına yollayıp onları orada eğitimini alıp sonra gelip yine Türkiye'deki orkestralarda çalmaları hem bizim kendi orkestramızın gelişimi için hem de Türk insanının müziğe daha çok yani yanaşması için önemli bir durum.
Bir şey daha soracağım size. Mesela bir Türk kemancının Viyanalı bir kemancıya göre şansı daha mı az dünyada?
Yani <laughs> çok zor yerden girdiniz. Değişir, çok değişir gerçekten.
Yok, ilk yani.
Ama artık şöyle bir şey var Avrupa'da da tabii ki malum hani Uzak Doğu ve Rusya akımlarıyla birlikte artık onlar da öncelikle kendi vatandaşlarına tabii ki bir orkestra sınavı olduğunda Almanya'da yapılan bir sınavda evet mümkünse eğer puanı da yüksekse öncelikle Alman olanı tercih ediyorlar doğal olarak.
Hani Hı hı.
Ama ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum bunun dışında ve gerçekten çok başarılı ve çok zor şeyler başarmış gençlerimiz var.
Yok, ben biraz da kültür olarak kastettim. Yani sonuçta Viyana'da doğmuş bir insan çok daha fazla klasik, klasik müzik değil mi?
Hmm. Yok, hiç öyle değil. Yani evet, o öyle bakmıyorum olaya. Bizim gençlerimiz de kendilerini hiç o kültür bakımından eksik yetiştirmiyorlar. Gerçekten o çok hissedilebilir bir şey olmuyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili arkadaşlar, üç Haziran ve beş Haziran'daki iki konsere hepinizi bekliyoruz. Tabii biletleri ben almayacağım ama yine de gitmenizde yarar var. <laughs> Aydın Bey, Nilay Hanım çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.